Adıyaman'da yirmi dört saat gece gündüz demeden buz gibi havaya rağmen ayaktaydı. Enkazda kalanları kurtarabilmek için verilen insanüstü mücadeleye an be an tanıklık ettik.
Dünden beri kimse yok burada. Benim yetimimi çıkarın ne olursunuz. Çırpınıyorum ama gücüm yetmedi.
Bu beni böyle acıtıyor, çok kötü.
Enkazı elleriyle kazdılar. Şehirlerinin adı gibi Yaman ama bir o kadar da çaresizdiler.
Lütfen yardım edin, buraya yardım yok.
Buraya Adıyaman'a yardım gönderin, yardım.
Elleriyle çıkarmaya çalışıyor. Lütfen, lütfen yardım gönderin buraya. Burada yardım yok, burada yardım.
Kaç yaşında?
yirmi altı, yirmi sekiz yaşında. Yeni iki senedir öğretmen. Sabah öğrencim gelecek dedi ben.
Nefesler tutuldu, enkazdan çıkan her canla umutlar yeniden tazelendi.
Solin, bak ben buradayım, bak sana kadar geldim. Elin acıyor, tamam, elini iyileştireceğiz şimdi.
Gözünüz aydın.
Allah razı olsun hepinizden. Allah razı olsun hepinizden.
Gördünüz mü yüzünü?
Gördüm.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun.
Aileler içeriden gelecek küçücük bir ses, işaret bekledi.
İçinde benim kardeşim var ve yaşıyorlar. Baba ben geldim, ben Arzu baba. Ses ver baba.
Depremin üçüncü gününde çalışmalar bir saniye bile durmadan devam etti.
on yedi ay önce babası gitti. Şimdi de oğlumu verdirtmeyin bana ne olursunuz.
Sesini duydunuz mu?
Dün ses vermiş, ben Adana'daydım.
Burası Turgut Reis Mahallesi. Belki de en fazla binanın yıkıldığı mahallelerden bir tanesi. Bu sokağa baktığımızda hepsi yıkılmış binalar.
Gençler var, kadınlar var, çocuk var şu anda. Şu anda çocuklara ulaşmaya çalışıyoruz.
Bir yanda iş makineleri çalışma yapıyor, bir yandan da vatandaşlar artık son gayretleriyle yakınlarına ulaşmaya çalışıyorlar. İşte burada da bir enkaz yığını var.
yirmi altı, yirmi sekiz yaşında, yeni iki senedir öğretmen. Sabah öğrencim gelecek dedi ben.
İşte bu enkazın altından dört kişilik bir aile vardı. Bir çocuğa ulaşıldı. Şimdi sedyeye konuldu.
Direkt gelsin, direkt gelsin, gel.
Çöken binadan çıkarılan yedi yaşındaki Solin şoktaydı. Ekipler onu böyle sakinleştirmeye çalıştı.
Kızım, bak geldim ben senin yanına kadar. Hani az önce elimi tuttun ya.
E sen iki, hepiniz ikizsiniz ha.
Evet. Hepimiz ikiziz burada.
Deprem olduğu sırada duvarda asılı saati görüyorsunuz. Tam depremin olduğu dakikada durmuş durumda.
Bölgede artçı sarsıntıların ardı arkası kesilmedi.
Şu anda artçı sarsıntı oldu. Ekipler şimdi mecbur geri çıkmak durumunda.
kırk üç turist rehberi yıkılan otelin altında kalmıştı. Onu öldü, on dokuzu sağ kurtarıldı. Aynı otelin enkazında Kıbrıs'tan gelen öğrencilerin olduğu voleybol takımı da vardı. otuz bir kişiden hala haber alınamadı.